Kırsalda yaşayan bir çocuk olmak ne demektir?
Merakını besleyememek, potansiyelini keşfedememektir.
Teknoloji ve bilim alanında teorik bilginin ötesine geçememektir.
Bir tasarım atölyesinde birlikte öğrenmenin keyfine varamamaktır.
Biz KEÇİ, bu sorulara kayıtsız kalmadık. KEÇİ, sosyoekonomik açıdan dezavantajlı ve kırsal bölgelerde yaşayan ortaokul öğrencilerine yönelik teknoloji, tasarım ve bilim ana temalarında kitler ve kamplar tasarlar.
Tasarladığımız çocuk merkezli kitler ve kamplarla çocukların teorik bilgiye bile erişimde zorlandığı disiplinleri doğrudan deneyimleyebilecekleri bir öğrenme alanı oluşturuyoruz.
Eğitimde fırsat eşitliği savunusuyla çıktığımız bu yolda vizyonumuz KEÇİ kitleri ve kamplarıyla kırsala adım adım yayılmaktır.
Biz KEÇİ. Yolumuz daha çok uzun ama merak etmeyin, bizde KEÇİ inadı var.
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 Bizde KEÇİ inadı var.